Buyur.
Yaşayacağını mı zannediyorsun?
Sen mi öldüreceksin?
Bizde it çok.
Gördüm. 5-10 tanesini kapına yolladım acil servisle.
Buralar senin yerin değil delikanlı. Sokaklara dön.
Zaten oradan geliyorum.
Lafım bitmedi.
Ömrün kadar konuş o zaman.
Bak delikanlı. Delikanlılığı severim. Ama sen hiç mezar taşına delikanlı yazıldığını gördün mü? Sen, eşin, dostun, ahbabın ya da seni buraya gönderen o patronun iyi bilsin ki hiç kimseyi yalvartmadan öldürmem.
Benim, eşimin, dostumun, ahbabımın, hele de Polat Alemdar'ın yanında ne ölmeye ne de yaşamaya yalvaracak kimse yok. Beni iyi anladın mı Yalçın Bulut?